Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı bisküvili toplar yapacağız. Malzemeler: bir paket bisküvi, üç adet elma, bir çorba kaşığı tereyağı, bir su bardağı ceviz, bir paket vanilya, bir kalıp çikolata. Şimdi pastanın yapılışına geçelim. üç elmanın kabuğunu da ince ince soyalım. Her zaman olduğu gibi hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Elmanın kabuklarını kurutup daha sonra çay olarak kullanabilirsiniz. Elmaların kabuklarını soyduktan sonra rendenin kalın tarafıyla elmaları teker teker rendeleyin. Elmaları rendelediyseniz şimdi diğer işlemlere geçelim. İçine koyacağımız cevizleri küçültmek için bir buzdolabı poşetinden yararlanalım. İri cevizleri buzdolabı poşetinin içine dökelim. Merdane ile bastırarak üzerinden geçelim. Cevizleri biraz dişe gelir ufaklıkta yapalım. Cevizlerle işiniz bittiyse çikolatayı benmari usulü ısıtalım. Ocağın üzerine içi su dolu bir tencere koyalım. Tencerenin içine ısıya dayanıklı ayrı bir kap koyalım. Alttaki su kaynayınca üstteki kabın içerisine çikolataları küçük küçük parçalar halinde bölerek ilave edelim. Çikolatanın içine bir çorba kaşığı tereyağı ilave edelim. Çikolata ve tereyağı iyice eriyene kadar karıştıralım. Parlak ve pürüzsüz bir hal alınca sıcak suyun üzerinden alalım. Genişçe derin bir kap içerisine bir paket bisküviyi elimizle kıralım. Yapımı çok kolay olan bu pastayı herkese tavsiye ederim. Videoyu izleyip pastanın ne kadar kolay yapıldığını gördüğünüz zaman siz de şaşıracaksınız.
Merdane ile incelttiğimiz cevizleri bisküvinin içine ilave edelim. Kırdığımız bisküvilerin üzerine rendelediğimiz elmaları ilave edelim. Elmaları rendeledikten sonra tabakta koyu renk alırsa endişe etmeyin. Hızlıca bisküvilerin üzerine ilave edip karıştırmaya başlayalım. Elimizle bir miktar karıştıralım. Daha sonra hamur yoğurur gibi yoğurarak hepsini birbirine karıştıralım. Benmari usulü erittiğimiz çikolata donmadan üzerine ilave edelim. Bir spatula yardımıyla karıştıralım. Daha sonra elimizle iyice yoğuralım. Elmanın, çikolatanın bisküvilerle iyice bütünleşmesini sağlayalım. Elinizde çikolatanız yoksa bu karışıma bir kaşık kakao da kullanabilirsiniz. Yoğurup hamur haline getirdiğimiz karışımı ceviz büyüklüğünde toplar halinde yuvarlayalım. Elinizde dondurma aparatınız varsa bununla da yapabilirsiniz. Hamurun dondurma kaşığına yapışmaması için önce suya batıralım. Daha sonra harcımızdan alıp servis tabağına sıra ile dizelim. Harcımız bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım. Ben üçlü bir servis tabağı seçtim. Yalnızca iki bölmesini doldurabildim. Hamur bitene kadar topları yapalım. Bu şekilde bile çok lezzetli görünüyor. Hamurun hepsini bitirdiyseniz artık üzerine sosunu hazırlayabiliriz. Üzerinin sosu için derince bir tencereye üç su bardağı sütü ilave edelim. Sütün içine iki çorba kaşığı tepeleme un, bir çorba kaşığı tepeleme nişasta ilave edelim. bir su bardağı şekeri ilave edelim. Şekerini nasıl seviyorsanız damak tadına göre o şekilde ayarlayın.
Bu karışımın içine bir adet yumurtanın sarısını ilave edelim. Hepsini bir çırpma teli yardımı ile karıştıralım. Son olarak da bir tatlı kaşığı tereyağını ilave edip hepsini iyice karıştıralım. Ocağın üzerinde kısık ateşte karıştıra karıştıra pişirelim. Muhallebi yoğunlaşmaya başlayıp göz göz olunca ocağın altını kapatalım. Ocağın altını kapattıktan sonra vanilyasını ekleyip bir miktar daha karıştıralım. Tezgahın üzerine alıp bir müddet ılımasını bekleyelim. Ilıdıktan sonra hazırlamış olduğumuz elmalı bisküvili topların üzerine bu karışımı dökelim. Harcımızla topların her tarafını kaplayalım. Üzerini süslemek için ben çikolata parçaları ve ay çekirdeğinden yararlandım. Siz isterseniz değişik şekillerde de süsleyebilirsiniz. Kolay olduğunu düşündüğümden misafirim geldiğinde bu tatlıyı çarçabuk yaparım. Pastanın hazırlanışı bu kadar kolay. Şimdi servis yapabiliriz. Hepinize afiyet olsun. Yemek tarifleri, lezzetli yemekler, Noktatatlar kanalına abone olup beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.